Sağlık Olsun programından hepinize merhaba değerli izleyenler. Bu hafta konuğumuz Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi 2. Başkanı Doçent Doktor Ali İhsan Ökten. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Sağlık çalışanlarının özlük haklarına dair düzenlemeleri içeren kanun teklifi mecliste görüşülmeye başlandı. İlk olarak teklifi nasıl değerlendirdiğinizi merak ediyoruz aslında. Nasıl değerlendirdiniz?
Şu an mecliste görüşülen sağlıkta şiddet yasası ve malpraktis yasası. Ancak meclise sunulan teklif bizim beklentilerimizi açıkçası karşılamıyor. Biz sadece şiddet konusunu ele alırsam, biz özellikle 2012 yılında Ersin Arslan'ın öldürülmesinden sonra çok ciddi bir hazırlık yapmıştık sağlıkta şiddet konusunda ve bunu birçok kez meclise partiler aracılığıyla gönderdik. Ancak kabul edilmedi, görüşülmedi hatta. Pandeminin getirmiş olduğu bu yoğun çalışmada hekimlere yönelik şiddet ne yazık ki artarak devam etti. Ve bu daha sonradan işte hekimlere bir iktidar tarafından bir lütuf olarak bir sağlıkta şiddet yasası çıktı. Ama bu bizim istediğimiz bir şiddet yasası değildi. Çünkü bizim istediğimiz şiddet yasası oldukça kırpılmış, yani güdük bir yasa olarak çıktı ve çıktıktan sonraki geçen süreye baktığımız zaman bu yasanın bizi korumadığı açık. Çünkü sağlıkta şiddet her geçen gün artarak devam ediyor. Bunca çalışmamıza, bunca yorulmamıza, pandemide bu kadar en fazla hastalanan ve ölen meslek grubu olmamıza rağmen insanlara sağlık ve şifa dağıtmaya uğraşırken bir de şiddete uğramak gerçekten bizlere çok çabuk, çok şey geliyor, acı geliyor. Ama ne yazık ki böyle bir durumdayız. Bu nedenle genç meslektaşlarımız artık bu ülkeyi terk ediyor, hepimizin bildiği gibi. Bizler bundan dolayı şikayet ve şiddetten dolayı tükenmişlik sendromu içerisindeyiz. Birçok meslektaşımız artık devletten, kamudan ayrılıyor, emekli oluyor veya özele geçiyor. Kısaca bu kadar fazla şikayet ve şiddetten dolayı biz hekimlik yapmak istemiyoruz.
Tabii bu koşullarda hekimlik yapmak istemiyorsunuz, çok haklı olarak.
Evet.
Şeyi merak ediyoruz Ali Hocam, teklifte yer alan bir başka mesele şuydu: mesleki sorumluluk kurulu, idare ve siyasi otoritenin seçtiği üyeler yer alıyor.
Evet. Hı hı.
Ancak sağlık meslek örgütlerinin burada yer almadığını görüyoruz. Buna dair neler söylemek istersiniz?
Evet.
Şimdi burada bu kurul üyelerini şöyle belirlemişler. Sağlık Bakanı tarafından belirlenen bakan yardımcısı, sağlık hizmetleri, kamu hastaneleri, hukuk hizmetleri, yönetim hizmetleri genel müdür veya yardımcıları. Kurulda sadece profesör veya doçent unvanlı biri dahili, biri cerrahi, iki hekim olacak. Hani kurulun tamamına baktığımız zaman hani bu kurul eğer bizim sorunlarımızı görüşecekse son derece yetersiz. İçerisinde iki kurulun işte 7 üyesinin iki tanesi, sadece iki tanesi hekim, diğerleri hekim değil ve büyük oranda da hekim olmayacak bunlar. Bu nedenle bizim sorunlarımızı ne kadar anlayacaklar veya bu sorunları bizleri koruyarak nasıl çözecekler, orası çok büyük soru işareti. Hani bu nedenle bunu da kabul edilebilecek bir durum değil, bir tasarı değil açıkçası.
Hı hı hı.
Ve biz Türk Tabipleri Birliği olarak her iki şeye de, bu tasarıya da avukatlarımız aracılığıyla, hukuk büromuz aracılığıyla itirazlarımızı yaptık. Kendi görüşlerimizi heyete sunduk.
Hı hı. Peki sağlıkta şiddetin son bulması için aslında her defasında anlatıyorsunuz ama bir kez daha anlatmış olalım isterseniz. Somut olarak nasıl adımların atılması gerekiyor ve sizin bu yönde talepleriniz nelerdir?
Bizim somut taleplerimiz bir defa koşulların düzeltilmesi önce. Yani öncelikle koşulları düzeltelim ki daha sonradan şiddetin cezalarıyla ilgili arttırımı konuşalım. Yani bu çalışma koşullarımız dedi, çalışma koşullarımız her geçen gün giderek kötüleşmektedir. Yani 5 dakikaya bir randevu verilmektedir. En son Urfa'da bir hastanede 3 dakikaya bir randevu verildi. Bu bize çok fazla hasta yükü getirmekte. Bir poliklinikte bir meslektaşım her gün en az 100 hasta bakıyor veya daha fazla hasta bakıyor. Acillere gelirsek dünyada bir yılda acile nüfusundan fazla başvuran tek ülke Türkiye. Yıllık, yani geçen yıl rakam 130 milyon civarındaydı. Poliklinik sayılarımız ise çok korkunç düzeyde. Bu tabii bize biz hastayı yeterince dinleyemiyoruz, yeterince muayene edemiyoruz. Tanılarımızda eksiklikler oluyor, hatalar oluyor. Bu sefer biz ne yapıyoruz? Hastaları sürekli olarak tetkik istemeye yolluyoruz. Yani çünkü başka türlü 5 dakikada biz nasıl hastayı muayene edebiliriz ki? Yani hastayı dinlememiz lazım, o sıra düşünmemiz lazım, tetkik mi isteyeceğiz, ilaç mı yazacağız, cerrahi mi yapacağız falan. Bunlar gerçekten çok ciddi şeyler. O bu kadar hani basit değil ne yazık ki. Ekonomik özlük hakları sorunumuz çok ciddi bir mesele olarak ortada duruyor. Bunlar ayrıca bir sorun. Covid-19 işte meslek hastalığı sayılmadı hala, önümüzdeki en büyük sorun. İşte şikayet şiddet had safhada. Bunları birleştirdiğimiz zaman bu şiddetin temelini aslında bunlar oluşturuyor.
Yani çalışma koşullarımızın kötülüğü oluşturuyor genel anlamda. Biz eğer bunları düzeltmezsek sadece ceza arttırımı yoluyla bu sorunu yine çözemeyiz. Tabii ki cezaların arttırılmasını istiyoruz ve bizim hazırladığımız tasarıda bunlar var. Yani ve biz bize şiddet uygulayan birinin gözaltına alınmasını, tutuklanmasını istiyoruz. Cezaların en az 2-3 kat arttırılmasını istiyoruz. Para cezasının arttırılmasını istiyoruz. Bunun gibi işte eğitim diğer taraftan en önemli sorun. Ancak bunlar olduğu zaman, iyi bir çalışma koşulu olduğu zaman şiddetin de bu şekilde azalacağını düşünüyoruz.
Hı hı. Tabii tüm bu tartışmalar bir yana, diğer taraftan hem eylemlere hem de mücadeleye devam ediyorsunuz.
Evet, evet, evet.
20 Mart'ta Mersin'deydiniz. Mersin buluşmanız nasıl geçti?
Evet.
Aslında şu an arkanızdan da gördüğümüz kadarıyla Van'dasınız.
Hı hı.
Van Hakkari Tabip Odası'nın beyaz buluşma gerçekleştirecek.
Evet.
Bunlara dair neler söylemek istersiniz?
Hem Mersin'deki hem de Van'daki beyaz buluşmamız 14 Mart etkinlikleri kapsamında almış olduğumuz kararların bir devamıdır. Bu süreçte tabii ki 14-15 Mart'ta ve 16 Mart'ta oldukça ciddi bir eylem yaptık biliyorsunuz. Görev eylemimiz vardı. 13'ünde de İstanbul'da çok olumsuz hava koşullarına rağmen bir beyaz yürüyüşümüz vardı. Hepsi çok iyi geçti. Tüm bu eylemlerin hepsi özellikle iş bırakma çok yüksek düzeyde katılımla gerçekleşti. Ve tabii ki iktidar bundan rahatsız oldu. Tabii ki o rahatsızlığını sonraki süreçte TTB'ye saldırılarını arttırarak şu an devam ettirmekteler. Mersin'deki buluşmamız tabii ki tüm bu eylemlerin arkasından olduğu için örgüt de tabii ki bu kadar yoğun çalışma sonucunda yoruluyor vesaire. Birazcık katılım açısından beklentimizin altındaydı ama hani içerik olarak oldukça iyiydi. Oradan çıkardığımız iyi sonuçlar oldu. Yarın da aynı buluşmayı, beyaz buluşmayı Van'da yapacağız. Biz bu buluşmaları sadece Mersin veya Van derken bölgesel olarak katılım yapıyoruz tabii ki. Hem güney illeri olarak Mersin'de yaptık. Şimdi de Güneydoğu ve Güneydoğu illeri olarak Van'da yapılacak. Hem buradaki sorunları arkadaşlarımızdan dinlemek, her türlü sorunu dinlemek. Tabii bunların içindeki ilk etapta sağlık sistemiyle ilgili sorunlar, arkadaşlarımızın yaşadığı sorunlar ve çözüm önerileri. İleriki süreçte tabii ki haklarımızı almadığımız sürece eylemlerimiz artarak devam edecek. Nasıl bir eylemlilik sürecine girelim, neler yapalım, daha farklı ne yapabiliriz? Bunları konuştuğumuz, tartıştığımız buluşmalar bunlar. Bu hem bizlere hem örgütümüze oldukça iyi geliyor. Biz bu süreci ancak bu şekilde daha fazla birbirimizle Dayanışarak ve birbirimize katkı sunarak eylemlerle arttırabiliriz ve sürdürebiliriz. Bu nedenle bu şu an Van'da da olmaktan tabii ki benim için güzel ve mutluluk verici.
Kolaylıklar diliyoruz o zaman. Katıldığınız için çok teşekkürler Ali Hocam.
Ben de çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. Değerli izleyenler, haftaya yeniden karşınızda olmak dileğiyle. Hoşça kalın.